Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün fakirlikten ölmeden milyoner olmaya çalışacağız. Öncelikle videomuza hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi ileride bir tane köy var. Buradan arkadaşlar milyoner olmadan çıkmak yok. Çok efsane taktiğim var arkadaşlar, milyarder olacağız. Videomuza like atıp kanalımıza abone değilseniz abone olup bir de yorum atıp bir de paylaşırsanız umarım sizin de bir sürü paranız olur, milyarder olursunuz arkadaşlar. Şimdi öncelikle hemen görmüş olduğunuz gibi köyü yağmalamaya gidelim. Buradan birazcık ağaç alacağız. Çok efsane bir taktiğimiz var arkadaşlar. Hemen şuradaki ağaçları kıralım. Golem gelip dövmeden arkadaşlar yapmalıyız. Birazcık da bize fırın yapmak için görmüş olduğunuz taşlardan lazım. Birazcık daha oduna ihtiyacımız var. Şimdi bizim yaptığımız bu eşyalar var ya, bu eşyaları pişirdiğimizde çok fazla güçlü enchantlar olacak ve biz böyle bu şekilde maden yaptığımızda inanılmaz fazla maden toplayacağız. Madenden parayı bulmaya çalışacağız. Hemen bir tane fırın yapalım. Fırını yaptıktan sonra taş kazmamızı bırakalım arkadaşlar. Bakın taş kazmayı pişirebiliyorum. Bakalım ne gibi enchant gelecek. Umarım var ya böyle çok keskinlik falan gelir de goleme bir tane vururum. Sonrasında çok güzel bir tane demir kazma yaparım. Onu sonra pişiririm. Hadi bakalım. Şimdi bakalım kazmamız ne kadar güçlü. Uy, şuna bakın. Çok hızlı bir şekilde görmüş oldunuz. Taşları kırdım bakın. Hiçbir tane kalmadı. Özür dilerim köylüler. Burayı hemen bir kapatalım. Buradaki taşlar bana lazım olmasa hayatta böyle bir şey yapmam. Biliyorsunuz arkadaşlar ben çok iyi bir insanım. Köylülere ne zaman zarar verdim? Herhangi bir köyü patlattığımı gördünüz mü arkadaşlar? Bütün köylüler beni sever, o yüzden hiçbir şekilde bir köyü patlatmadım. Hemen buradan birkaç tane daha eşya yapalım. Hemen bir tane daha balta yapacağım. Kılıcı pişirdiğimde arkadaşlar bakalım ne gibi enchant gelecek. Golemi kesmem lazım. Bir tane de baltamıza enchant basalım. Kılıcı pişirdik arkadaşlar. Bakalım ne geldi. Abi bu ne ya? Ben bir tane vursam buna. Kesilmedi, kesilmedi. Görev iptal, görev iptal. Kaçın. Balta nerede? Bakalım. Hayır ya, vallahi dayak yiyeceğiz. Tamam, takip etmiyor beni. Arkadaşlar şimdi üç dört tane taş kazma yaptım. Maden yapacağız ya. Birazcık taş kazmaya ihtiyacımız var. Bakalım bundan ne çıktı? Verimlilik çıktı. Tamam, daha da fazla taş kazma pişirmeyelim. Yoksa ayvayı yiyebiliriz. Bir tane güzel enchant ver. Ne olur golemi kesmem lazım. Golem geliyor. Vallahi geliyor. Ben vurmadım abi. Bana benzeyen biri. Evet evet, bu tarafa doğru gitti. <laughs> Hadi hadi çabuk. Ne geldi? İpeksi dokunuş mu? Hadi bakalım. Son hakkım. Aha da golemle göz göze geldik. Kesin beni dövecek. Gerçekten dövecek. Hadi bakalım. Çabuk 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 çabuk. Göz temasını kesmemeliyim. Kestim. Yok vallahi yok arkadaşlar, ben bunların hepsini bir alayım. Şu golemi de adam akıllı bir kesebilirsek gel bakalım. Allah dövüyor dövüyor. Yukarı yukarı çabuk. Tamam. Oh be. Ne oldu? Yetişemiyorsun değil mi? Al sana. Al sana. Oh iyi oldu sana. Birazcık daha vurayım. Seni böyle kesmek istemezdim ama tek atacaktım. Maalesef başaramadık. Şansımız yaver gitmedi. Gel buraya. Öl. Öl golem. Son vuruş. Bu sizin için. Hop. İşte bu. İzleyici gücü. Hop merhaba. Vergi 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 vergi. Çabuk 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 çabuk. Az bir şey aldım, hemen kaçalım arkadaşlar. Aa burada saman balyaları varmış ya. Adamın tarlasını boşu boşuna mahvettim. Arkadaşlar burada bir tane Portal varmış. Portaldaki sandıktan neler çıkıyor? Oo, altın elma var. Bunları alırım valla. Arkadaşlar burada bir maden girişi gibi bir yer var. Hemen aşağıya doğru inelim. Arkadaşlar baksanıza ne kadar hızlı kuruyorum ya. Güzel bir tane elmas bulursak elması pişirdiğimde çok fazla şekilde elmas alabileceğim. Belki bir elmas kazma yaparım. Vallahi iniyoruz. Aha da burada demirimiz var. Birazcık demir topladık. Sonrasında biraz daha aşağı iniyoruz. Hadi bize bir tane elmas ver. Oyun elmas ver bize. Çok fazla hızlı kırıyorum. Bir tane elması yanlışlıkla kırmayayım diyecektim. Kırdım. Lapisleri arkadaşlar elmas zannettim. Bayağı korktum. Aşağıya doğru tekrardan ineceğim. Çok fazla hızlı inmeyelim. Vallahi ölüyordum. Hadi bakalım. Bu görmüş olduğunuz elimdeki kazma da hayatta kırılmaz ha. Bir tane yapsam yeterliymiş vallahi. Daha var ya kazmanın canı gitmedi ama ben çok yoruldum. Hadi birazcık daha, birazcık daha, birazcık daha. Bir tane elmas kazma yaparsam yüzde yüz çok zengin olacağımı biliyorum ama deneyeceğiz arkadaşlar. Bakalım. Aha da mineshaft buldu. Hadi bakalım bir tane elmas alabilir miyim? Bu zırhları falan pişirdiğimizde de oluyor. Elmas kazmalarda falan işe yarıyor arkadaşlar. Beni görmeden buraya gidebilir miyim? Oh elmas. Hayır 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 hayır. Elmas var. Vallahi elmas var, gördüm. Hadi bakalım. Nereye düştü? Aşağı mı düştü? Aha da oy bir sürü elmas var. Şunu bir tanesini alayım. Çok teşekkürler. Hayır alamıyorum. Üzerim dolmuş. Altın elma yiyeceğim. Çok lazım. Vallahi çok lazım bu elmaslar. Bırakın beni, bırakın. Şu elması alabilir miyim? Tamam. Şuradaki elmaslar. Aha üç tane var vallahi. Vurun vurun. İstediğiniz kadar vurun. Ben birazdan size göstereceğim gününüzü. Gösteremeyebilirim. Öleceğim. Kaçalım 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 hadi. Creeper var. Merhaba Creeper. Görüşürüz. Bir tane daha Creeper var. Görüşemeyiz Creeper. Gidelim kaçalım buradan. Tamam. Bir tane fırın. Bir crafting table. Hadi bakalım. Arkadaşlar kazmayı yaptım. Hayırlı uğurlu olsun. Umarım servet enchantı falan gelir. Çok zengin oluruz. Pişiyor. Pişiyor. Bir tane elmas vermez herhalde. Değil mi? Aha da oldu. Aldım. Şu an elimde arkadaşlar. Bakalım ne gibi enchant gelmiş. Servet gelmiş. Vallahi servet gelmiş. Uy, bir şey diyeyim mi? Çok fazla şekilde elmasım olacak ha. Bu dandik demir kazmayı atalım artık. <laughs> İhtiyacım yok ona. Şimdi çok hızlı bir şekilde yine maden arayacağız. Böyle ileri doğru bir gidelim. Bir tane elmas madeni bulursam çok fazla elmasa sahip olacağım. Bunlar elmas değil. Hadi bakalım. Elmas madeni lazım bize. Vallahi şansım yok arkadaşlar. Bir like atmayanlar bir like atabilir mi ya? Vallahi şansım dönecek. Kesin dönecek. Bakalım. Bir like atın bakalım. Kesin dönecek. Kesin dönecek. Bak buradan kesinlikle elmas bulacağımı düşünüyorum. Hadi. Hadi arkadaşlar sizi bekliyorum. Bir like attıysanız şöyle bir dakika, hala atmayanlar var. Bak bak like geldikçe önüm açılacak birazdan. Aha da gelmeye başladı. Şu anda like attığınızı hissediyorum arkadaşlar. Elmasa ulaştık sanki. Ee, elmas değilmiş ya. Neyse tamam. Oh, ah, elmas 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 tamam tamam. Tamam bulduk. Bakın şimdi bu kazmayla kıracağım. Üzerinde hiç elmas yok. Kırdım ve yirmi iki tane geldi. Abi çok güzel. Uy, yirmi iki tane vardı, altmış beş tane geldi. Artık bu dandik eşyalara ihtiyacımız yok. Hepsini attım arkadaşlar. Kendimize çok değerli eşyalar yapacağız. Öncelikle milyarderlere yakışır bir elmas set yapalım. Elmas setlerimizi yaptıktan sonra bu elmas setlerimizi bir pişirelim arkadaşlar. Sen şurada piş. Sen de burada piş. Sonrasında milyarderlere yakışır bir tane balta yapalım. Balta yaptıktan sonra bir tane kılıç yapalım. Sonrasında buradaki eşyalarımızı alalım arkadaşlar. Bakalım ne kadar güçlü Şeyler geldi. Hemen şuradaki kasklarımız da pişsin. Dikenler gelmiş. Bana vurduklarında hasar yiyecekler. Sonrasında burada eşyalarımız yine var. Şunları da pişirelim. Bakalım arkadaşlar. Dikenler enchant level, koruma enchant level. Baksanıza bunlar var ya, beni hayatta öldüremez. Şu an mesela bir iskelet bana vursa hiçbir şey olmayacak. Şuradaki altını kırmamı istediniz sanki, içinizden öyle geçti. Bakalım kaç tane düştü. Envanterimde hiç yok. elli iki tane. elli iki nerenin plakası? Hemen yazın. Allah, çifter çifter, dörder dörder düşüyor. Ama bunlara ihtiyacımız yok. Bunları atalım şimdilik. Bize daha da güçlü kazmalar lazım. O yüzden kazmaları tekrardan yaptım. Pişirelim bakalım ne gibi şeyler gelecek. Kılıcıma ne gelmiş? Üf, keskinliğine bakın. Saldırı hasarıma bakın. Baltam daha da fazla vuruyor. İnanılmaz fazla. Bakalım bu kazmaya ne geldi? E buna da aynısı geldi. Tüh ya, hepsine aynısı geliyormuş. Acaba şuradaki dandik eşyalardan bir tanesini alsak mı ya? Vallahi tilkinin dönüp dolaşacağı yer kürkçü dükkanımış derler. Ben de dönüp dolaştım. Buradaki dandik taş kazmaya kaldım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şuradaki eşyalarımızı bir alalım. Şimdi mesela diyelim ki bize bir tane creeper patladı, hasar verdi. Gel bakalım creeper. Aha da bunu da kıracağım. Uf, şuna bakın. Kaç tane geldi? yüz taneye yakın geldi. Creeper patla bakalım. Kaç kalbim gidecek? Aa, creeper var. Ne yapsam acaba? Kaçamıyorum. Öf, yarım kalbim gitti. Ben sanki bir yerde elmas gördüm. Galiba burada bir yerde elmas gördüm arkadaşlar. Vallahi burada bir yerde elmas gördüm. Neredeydi o elmas? Nerede? Benim gözlerim yalan söylemez. Aha buradaymış bakın. Arkamda elmas varmış. Elmasın kokusunu var ya beş kilometre öteden alırım. Şuradaki elmasımızı bir alalım. Başka var mı? Aha buraya saklanmış. Bak bak. Gel bakalım sen de. Sen de gel bakalım. Allah maşallah, orada ne oldu öyle? Envanterim doldu neredeyse. Her elmas buldukça daha da zengin oluyorum. Vur bana. Öl bakalım. Bakın görmüş olduğunuz gibi milyarder olunca bana kimse dokunamıyor. Vur bakalım. Sen de öl bakalım. Hiçbir şekilde elimi kirletmeyeceğim size karşı. <laughs> Şuna bakın. Yanlışlıkla vurdu. Görmüş olduğunuz gibi kendisi de öldü. Burada zümrütler varmış. Öf, çok fazla zümrüt varmış burada. Bir tane kırdığımda daha da fazla olacak. Bakın şimdi. Of of of, maşallah maşallah, şuna bakın. beş dakika önce çürük et yiyordum. Görmüş olduğunuz gibi şu an. Hop şunları da alalım. Neredeyse elmas yenilecekse elmas yiyeceğim. Vallahi bakın şuradakileri de kıralım. Burada da var. Niye bu kadar çok zümrüt var? Baksanıza. Ne bereketli yere geldim var ya. Para parayı çekermiş. Vallahi doğru söylüyorlar. Buradakini de kıralım. Öf. Buralarda daha da fazla zümrüt var. E ben zümrüt zengini oldum. Zümrüt milyarderi oldum. Bakın bakın. Oh, şundan da bir tane kırdım. Görmüş olduğunuz gibi ben bunları nasıl alacağım? Şöyle envanterimizden arkadaşlar doldurabildiğimiz kadar dolduralım. Baksanıza. Arkadaşlar şimdi zümrütten zırh yaptım. O kadar çok zengin oldum ki. Bakalım zümrütten zırha ne gibi şeyler gelecek? <laughs> Gelmiyormuş arkadaşlar. Boşu boşuna zümrütleri harcadık da. Neyse bunu kimse görmedi. Siz de bunu arkadaşlar görmemezlikten gelebilirsiniz. Gerçekten şu an rezil oldum da. Neyse hemen uzaklaşalım. Belki beni hatırlamazsınız şu anda. Aa merhaba arkadaşlar, ben de zengin oldum bakın. Bunları da toplayalım. Bakın bakın zümrütlere bakın. Ya ben elmas bulacaktım. Zümrüt zengini milyarderi oldum. İyi oldu bu vallahi. Baksanıza zümrüt yatağının altındaymışız. Bunları da alalım. Öf.
Envanterim yine doldu. Vallahi çok trilyonerlik adam olduk arkadaşlar. Artık var ya zenginliğimize zenginlik katacağız. Arkadaşlar bakın. Bunlar hala bana saldırıyor. Akıllanmıyorlar. Niye böyle yapıyorlar? Enderman bak bak gözünün içine bakıyorum hadi. Bak bana bak hadi vur bana ne olur gel vur. <laughs> İşte bu. Milyarderliğin gözünü seveyim. Kimse dokunamıyor bana. Neyse arkadaşlar bir sonraki bölümlerde görüşürüz. Benim yine param giderse milyarder olmaya çalışırım oyunlarda. Kesin biter var ya, harcamayı da bilmiyorum. Neyse kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ben birazcık şuradaki yaratıklarla dalga geçeyim en azından. Bana vurup vurup ölsünler. Vurmayın bana ne olur. Bakın bana vurursanız ölebilirsiniz. Öldü. Aha buradaki de ölüyor arkadaşlar. Bakın öldü. Ölüyor. Aha ölmedi. Bak niye ölmedi? Öl bakalım. İşte bu kadar. Gel bakalım sen de bana vur. Teşekkür ederim. E gel sen de bana vur. Ne olur bir kere vursan abi. Teşekkür ederim. Bir tane daha vur bakalım. İşte bu kadar. Wither kahrından öldü arkadaşlar. Ekrana iki tane video çıktı. Onlardan bir tanesini tıkla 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 çabuk tıkla hemen tıkla çabuk tıkla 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 tıkla. Ben kaçtım. Hoşçakalın ve de bay bay.